Merhaba arkadaşlar. İlk soru olarak böyle bir soru seçmek istedim. Bu sene içinde bir yayının AYT denemesinde çıkmış bir soru. Aslında uğraştırıcı da bir soru. Yani işin içine girdiği zaman çıkamayabiliyorsunuz. Başlayalım çözmeye. Önce siz bir deneyin tabii çözmeyi. AN aritmetik, Gn geometrik dizidir. AN artı Gn dizisinin ilk 4 terim sırasıyla 0, 0, 0, 1 ve 0 olduğuna göre toplam dizisinin 13 terimi kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar, aritmetik dizi demek ardışık terimler arasındaki farkı sabit olan diziler demek. Geometrik diziler ise ardışık terimler arasındaki oranının sabit olduğu diziler demek. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi biliyorsunuz diziler sıfırdan başlamaz, birden başlar. 1, 2, 3, 4 diye gider. Aritmetik dizileri şu şekilde yazabiliyoruz. İşte A1 demeyeyim de AN diyeyim. AN eşittir A1 artı A pardon N eksi 1 yazacaktım. N eksi 1 çarpı D. Geometrik dizi içinde ben burada yani G demiş ama G yazması zor bir harf olduğu için B kullanacağım. Bn eşittir B1 artı pardon çarpı N eksi 1 çarpı R. D ve R bizim ortak terimlerimiz. Şimdi ilk 4 terim dediğine göre 1 yazarak başlayalım. A1 artı B1'in 0 olduğunu söylemiş. A2 artı B2'nin 0 olduğunu söylemiş. A3 artı B3'ün 1 olduğunu söylemiş. Ve A4 artı B4'ün 0 olduğunu söylemiş. Bunları nasıl kullanabiliriz? Önce A'yı B cinsinden bir yazalım. Şuradan. A1 artı B1 0 ise A eksi B'ye eşit. 1 yazmıyorum direkt. A, B diye yazıyorum. Uzun olmasın diye. Şimdi A2 için yukarıda n yerine 2 yazarsak A artı D şeklinde yazabileceğimizi görüyoruz. Şurada da n yerine 2 yazarsak B'nin de B artı R, B çarpı R şeklinde yazabildiğimizi görüyoruz. Düzelteyim. Ve bunun sonucu da 0 eşitmiş. Diğer bir ifade A3 artı B3 1'miş. Bu da A artı 2D artı B çarpı R kare demek. Bu da 1'miş. A4 artı B4 de A artı 3D artı B çarpı R küp demek. O da 0 demekmiş. Şimdi bu ifadelerle bakalım nelere ulaşabileceğiz. Önce şeyden başlayalım. A2 artı B2 şu A artı D artı B çarpı R 0 demiş ya. A yerine eksi B yazıyorum ben. Bakalım ne çıkacak. Eksi B artı D artı B çarpı R eşittir 0 oldu değil mi? A yerine sadece eksi B yazdım. Şu A2 artı B2 eşittir 0'da A yerine eksi B yazdım. Sonra D'yi karşıya atıyorum. D'yi karşıya atınca eksi B artı B çarpı R eşittir eksi D oldu. Bunda eksi B parantezini aldığım zaman 1 eksi R Eşittir eksi D oldu. Devam edelim. Bu sefer de şeyde yazalım. A4 artı B4 eşittir 0'da A yerine eksi B yazalım. Ne olur? Eksi B artı B çarpı R küp, yine D'yi karşı atıyorum. Eksi D eşit oldu. Yine eksi B parantezini alınca 1 eksi R küp eşittir eksi D oldu. Pardon, şu 3D değil mi? Evet, eksi 3D oldu. Şunları düzelteyim. Eksi 3D. Hı. Şimdi arkadaşlar şu ifade ile şu ifadeyi oranlarsak alt alta. Yani eksi 3D bölü eksi D bize neyi verir? Eksi B çarpı parantez içine 1 eksi R küp bölü eksi B çarpı parantez içine 1 eksi R. Yani bu iki oran birbirine eşit olmuş olur. Yani şunu ve şunu alt alta oranlıyorum aslında. Oranladığımızda gördüğünüz gibi B'ler gidiyor. D'ler de gidiyor. Şu eksilikler zaten gitmişti. 1 eksi R küp bölü 1 eksi R sonucu 3'e eşit olmuş oluyor. Şimdi bu 1 eksi R küp tabii bir açılım, yani bu küp açılımı yaptığımız zaman burada 1 eksi R çarpı 1 artı 2, 2 değil pardon, R artı R kare. Bu şekilde açabiliyoruz 1 eksi R kübü. 1 eksi R'ler sadeleşebiliyor ve 1 artı R artı R kare de 3 eşit olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk gözümüzü çarpan tabii R yerine eksi 2 yazarsak direkt bakın 4, 2, 1 daha 3 yaptı. 3 eşit olabiliyor. Yani R eksi 2'ymiş. Şöyle devam edebiliriz. Eğer R eksi 2 ise şu A2 artı B2 eşittir 0'da yerine koyalım bakalım. A yerine eksi B yazıyoruz yine tekrar. Devam ediyorum. Eksi B yazıyoruz. Artı D'miz var. Bir de R yerine eksi 2 yazdığım için eksi 2B oldu. Ve bu 0 eşitmiş. Dolayısıyla buradan ne geldi? D eşittir 3B geldi. Bu cepte dursun. Şeyi hiç kullanmadık. A3 artı B3 eşittir 1 eşitliğini. Burada da yerine koyalım. R eşittir eksi 2, A'ya eksi B yazıyorum. Eksi B eksi B artı 2D artı artı değil tabii, eksi 2 koy, artıymış, evet, 4B. 1 eşit oldu. İşte eksi B 4B daha 3B yapıyor, yani 3B artı 2D aslında 1'miş. Bakın şurada bir eşitlik bulmuştuk. D eşittir 3B idi. Burada yerine koyalım. D yerine 3B yazalım. 3B çarpı 2 artı 3B'den 9B yapar. Yani B 9'a karşı attığımızda 1 bölü 9 geliyor. Tamam. O zaman D'de ne gelecek? 1 bölü 3 gelecek. O da tamam. R'yi de eksi 2 bulmuştuk zaten. Okey. Şimdi bize bu toplam dizinin 10. terimini soruyor ya. A10 artı B10'u soruyor yani aslında n yerine 10 koyduğumuzda. Peki A10 artı B10 nedir? A10'u açtırmaya çalıştığımız zaman A artı 9D. B10'u açmaya çalıştığımız zaman ise B çarpı R üzeri 9 olduğunu görüyoruz. A yerine eksi B yazıyorum. 9D yerine 9 çarpı 1 bölü 3'ten artı 3 yazıyorum. R'yi eksi 2 bulmuştuk zaten. Eksi 2 üzeri 9 çarpı B şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi eksi 2 üzeri 9 eksi 512 demek. Bir tane daha eksi B'miz vardı. Yani eksi 513B oldu.
Bir de artı 3'ümüz var. Bakın yukarıda B'yi 1 bölü 3 bulmuştuk. Pardon, 1 bölü 9 bulmuştuk. B yerine 1 bölü 9 yazıyoruz. Eksi 513 çarpı 1 bölü 9 artı 3'ten işlemleri yaptığımızda bakalım, şu an hesap makinesi yok, yanında bölmek zorundayım. 5 kere var. 45, 6, 63, 7. Eksi 57 gelecek şurası. Artı 3 daha da eksi 54 yapıyor arkadaşlar. Uğraştırıcı bir soru. Ama uğraşınca üzerine gidince de geliyor. Bu sorunun cevabı da eksi 54. Merhaba arkadaşlar. Bu da ikinci sorumuz. ABCD paralel kenar demiş. Tamam. Taralı bölgelerin alanları toplamı 32 birim kare. Verilenlere göre alan ABCD kaç birim karedir? Böyle sorularda ya alan taşım oluyor ya da işte aslında sallamak istiyorsanız da 32 birim kare demiş ya. 32'nin bir katı olması çok muhtemel cevabın. Yani ya 32 ya 64 olacak gibi duruyor. %50-50 eğer sallamak isterseniz sınavda karşınıza çıkarsa diye böyle sorularda genelde çünkü verilenin bir katı oluyor yani cevap. Ama biz tabii düzgün çözeceğiz. Başlayalım. Şimdi benden paralel kenarın alanı isteniyor değil mi? Benim aklıma şöyle bir çözüm yolu geldi. Ben BC'den bu doğruyu şu şekilde uzatsam. Aynı şekilde AD'den de şöyle A'dan uzatsam. Bakın bu bir paralel kenar olduğu için karşılıklı iki kenarları birbirine paralel olmak zorunda değil mi? Yani AD ile BC birbirine paralel. Dolayısıyla uzattığım doğrular da birbirine paralel oluyor. Tamam. Şimdi bakın E noktasından ben dik çekiyorum. Neyi? Bu çektiğim doğruya. Aynı şekilde AD'den uzattığım doğruya da. Bakın. Şöyle bir kural olması gerekiyor. Şimdi ben tek bir noktadan aslında birbirine paralel iki doğruya dik çekmiş oldum değil mi? Bakın bu diklerin aslında şu an doğrusu olması gerekiyor. Şu doğrunun. Neden? Çünkü aslında ben birbirine paralel iki doğru arasından bir nokta seçtim. Ve bu noktadan bu birbirine paralel iki doğruya dikler gönderdim. Yani doğrusal olması akla yatıyor açıkçası. Tamam. Şimdi mesela şuradan bölüyorum. Buraya B diyorum. Şuraya da C diyorum. AD'ye zaten A diyeyim. Burası da BC de A oluyor. Tamam. Sonra arkadaşlar şu doğrum var ya benim. İşte C artı B doğrusu. Ben bunu alıyorum. Aynen şu şekilde öteliyorum. Bakın. Aynen şu şekilde öteledim. Yani bu doğruyu aldım. Şu şekilde öteledim şuraya. Ne oldu? Yine aynı C artı B uzunluğunda oldu. Tamam.
Şimdi taralı bölgelerin alanları toplamı 32 birim kare demiş ya. Taralı bölgelerin alanları bir ABC cinsinden ifade edelim. Şimdi EBC üçgeni geniş açılı bir üçgen. BC kenarına indiğim dik aslında şu B uzunluğu olan dik. Bu EBC üçgenin alanını ben yükseklik çarpı taban bölü 2'den B çarpı A bölü 2 şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde ADE üçgeni için de geçerli bu. Onun da alanını A çarpı C bölü 2 şeklinde yazabilirim. Tamam. Bunların toplamı 32'ymiş. Güzel. Şimdi ABC'de paralel kenarın alanını peki nasıl ifade edebilirim ABC cinsinden? Ben paralel kenarın alanının herhangi bir tabanına inilen dik ile tabanının çarpımının olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada gördüğümüz gibi C artı B çarpı A benim direkt paralel kenarımın alanını verecek. Tamam, ben yukarıda bulduğum şey ne benim? A çarpı B artı A çarpı C bölü 2. Eşittir 32. 2'yi karşıya atarım. Ne olur? A çarpı C artı B çarpı A eşittir 64 olur. Bakın bunu da dağıttığım zaman işte A çarpı C artı A çarpı B. Aslında benden istediği şey bu ya. Yukarıda bulduğum şey direkt. Yani 64. Üçüncü sorudayız. Uygun tanım aralığındaki x gerçel sayıları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre A eşittir B eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş. İlk bakışta çok çirkin duran bir soru. Bakalım neler yapabiliriz. Şimdi burada x eksi 2'li kök için 2x eksi 13'lük hele hele yani çok kötü duran bir şey. Bunu biraz düzenlememiz gerekiyor. Yani böyle sorularda genelde en çirkin duran şeye eşittir A gibi bir ifade verirsek sorunun cevabı çıkıyor. Yani burada da mesela en çirkin ne gözüküyor şu an gözümüze? Benim gözüme açıkçası 2x eksi 13 gözüktü. O yüzden ben direkt kök içinde şunu bir düzgün yazayım. Kök içinde 2x eksi 13'e a diyeceğim. Bakalım. Şimdi büyük A eşittir demiş. Evet. Burada bir x'i önce bir yalnız bırakalım. Her iki tarafın karesini alıp 13 karşı atıp 2'ye böldüğümüzde işte a kare artı 13 bölü 2 eşittir x oluyor. Burada x gördüğümüz yere bunu yazacağız. A eşittir a kare artı 13 bölü 2 eksi 2 artı 3 çarpı a direkt. Eksi karekök içinde yine a kare artı 13 bölü 2 eksi 6 artı kök içinde, pardon kök değil, veyahut kök içinde olan ifadeydi o. Direkt kök içinde 2x eksi 13 a dedik. Evet. Direkt bu şekilde yazacağız.
Önce bir şu ifadeyi bir açalım bakalım ne gelecek. Şimdi a kare artı 13 bölü 2 eksi 2'den şurası yukarısı a kare artı 9 oluyor. Genişlettiğimiz zaman. Bölü 2 artı 3a vardı. 3a'yı da 6a olarak yukarı yazdığımızda. Aslında burası a artı 3'ün karesi geldi. Yukarısı. A artı 3 diye çıkar kök içinden. Aşağıda hala kök 2 var. Eksi. Burada da açtığımız zaman a kare artı 13 bölü 2 eksi 6 artı a'dan işte eksi 6 ve artı a'yı 2 ile genişletelim. Eksi 12 artı 2a yapar. 13 eksi 12'den orada 1 kalıyor. 2a da vardı. Yukarısı a artı 1'in karesi olacak. Kök içinden a artı 1 diye çıkacak. Bölü kök 2. Şimdi a'lar birbirini götürüyor. 3 eksi 1 2. Yukarıda 2 kaldı. Yani aslında a'nın sonucu 2 bölü kök 2'den direkt kök 2 çıkıyormuş. Şimdi burada bize a eşittir b eşitliğini vermiş. Yani demek ki b a kök 2 olduğu için kök 2 olacakmış. Peki b ne? Yani içerisinin olmasını istiyorum ben. 2 olmasını istiyorum. O zaman direkt x artı 2 eksi kök 8x'i 2 eşit diyeceğim. İkiler birbirini götürecek. Kök 8x'i karşıya atacağız. Her iki tarafın karesini aldığımızda x kare 8 çarpı x eşit olacak. X'ler de birbirini götürürse direkt gördüğünüz gibi x eşittir 8 geliyor. Demek ki x'e 8 koyduğumuzda a eşittir b eşitliği sağlanıyormuş.